Arkadaşlar son gün altı bin abone lazım bize, amınıza koyun.
Lan hareket yap.
Hey. Doğru.
Uy, Fiko, Fiko sporcu baba. Arkadaşlar kaburga var.
Kral çek şunu. Abi abi abi.
Arkadaşlar arkamda tüfekli var. Tutma beni. Tut, tuttun mu? Tuttu. Daha aşağı atladım, ne oldu?
Kanka orada fırlat.
Arkadaşlar kafatası var. Çok korkunç. Oh. Arkadaşlar Fiko ne yapıyor?
Biraz spor ya, biraz spor ya.
Görüyorsunuz. Aman tanrım. Bana dön biraz. Oy.
İzleniyor bu birlikte
Arkadaşlar bu kim? Oh, oh, ne oluyor? İkisi birlikte var. Hem balıkçı var hem Chucky var. Hem balıkçı hem Chucky. Görüşürüz ben.
Ben kaçıyorum. Ben kaçtım.
Ben de kaçtım, atladım. Arkadaşlar kaburga da var. Arkadaşlar bu kim? Aa lan lan lan.
<laughs>
Oo, yarasa sesini duyuyorsunuz.
Tek kişi oynamaya.
Arkadaşlar arkadaşlar buradalar, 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 buradalar. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Arkadaşlar geliyor. Geliyor, kanca atacak. Arkadaşlar yakan da geldi. Arkadaşlar yakıyor. Yakma, yakma lütfen. Bak seni seviyorum bak, ne olur cızırdatma artık. Ananana. Yanıyorum, yanıyorum, ölmedim, ölmedim, gemiye ulaştım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yakıyor buraları da. Arkadaşlar görüşürüz. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.